Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes ötesi bir tarif olan kuş üzümlü pilavı tarifini anlatacağım. Tarife geçmeden önce not kağıtlarını hazırlamayı unutmayalım. Sizler de bizlere destek olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Haydi videomuza geçelim. Kuş üzümlü pilav için gerekli olan malzemeler: 2 su bardağı pilavlık pirinç, 2 su bardağı et suyu, 1 adet orta boy kuru soğan, 1 kahve fincanı kuş üzümü, 1 kahve fincanı dolmalık fıstık, yarım çay bardağı sızma zeytinyağı, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı toz tarçın, 1 çay kaşığı karabiber, yeterince tuz. Kuş üzümlü pilav yapımı. Öncelikle pirinçleri akan suyun altında yıkayarak, ılık ve tuzlu suyun içinde yarım saat kadar bekletelim. Kuş üzümlerini ve dolmalık fıstıkları da ılık suyun içine koyalım. Bundan sonra pilav tenceresine tereyağını ve sızma zeytinyağını koyalım. Ateşte kızdıktan sonra yemeklik doğradığımız kuru soğanı kavurmaya başlayalım. İçine dolmalık fıstıkları atalım. Soğanlarla birlikte fıstıkları da kavuralım. Daha sonra pirinçleri süzerek tencereye koyalım. Pirinçler matlaşana kadar malzemelerle birlikte kavuralım. Yalnız pirinçleri tahta bir kaşıkla ve tek yöne doğru karıştıralım. Çünkü bu aşamada pirinçler her an kırılmaya müsaittir. Şimdi tencereye kabarmış olan kuş üzümlerini ve pilavın tuzunu atalım. Şimdi et suyunu tencereye ilave edelim. Ateşin altını kısmadan önce toz tarçını ve karabiberi pilavın içine atalım. Kısık ateşte suyunu çeken ve göz göz olmuş pilavın ağzına temiz bir bez kapatarak demlenmesini sağlayalım. Yaklaşık olarak 10 dakika sonra kuş üzümlü pilavı yanında uygun bir ana yemekle birlikte konuklarınıza ikram edebilirsiniz. Afiyet olsun.